Merhaba. Çocuklar, canlı yayındayız.
Merhaba.
Evet. Şu anda kimse izlemiyor. <laughs> Bugün evet haftanın son günü. Birkaç gündür biz canlı yayın falan açmadık. Yoğunuz çünkü. İşte İstiklal Marşı'nı anma programımız vardı. Salı günü onu yaptık. Ondan sonra neye hazırlandık biz? Önümüzde ne var? 18 Mart Çanakkale şehitlerine anma günü var biliyorsunuz. Onun için şu şekilde bir şey hazırladık. O gün kullandıkları işte cephede yedikleri yemeğin menüsünden oluşan böyle küçük bir şey hazırladık. Epey çalışıyoruz yani epey yoğunuz biliyorsunuz. İkinci dönem genelde yoğun geçer değil mi çocuklar?
Evet.
Ama challenge'lar yine devam ediyor tabii. Çarpmalar, bölmeler yok şu anda hala. Kendi kendimize konuşuyoruz doğal olarak. Çarpmalarımız, bölmelerimiz, bayraklarımız son hız devam ediyor. Hatta yani Tarık böyle rekorlar rekorlar, aman Allah'ım. Çok fazla. Efendim Emir Ege?
Öğretmenim şimdi bir arkaya çevirin de ne için, bir de ne için açtığımızı, hem onun için açtık 18 Mart için hem de
Söyleyeceğiz. Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz. Sen sakin olursan biz hepsini söyleyeceğiz onların zaten. Yani şu anda kim gelecek peki? Tarık'a biz demiştik en son açtığımız canlı yayında demiştik ki Tarık sana işte canlı yayında biz bayrak challenge yaptıracağız. En azından şeyi görsünler diye, ne kadar yapabildiğini canlı yayında görsünler diye. O yüzden bayrağımızı da açtık buraya ama bayrak zaten kaç tane? 274'lüyü açtık bu defa. Bakıyorum. Evet, gel bakalım Tarık.
Kaç kişi var öğretmenim?
96 kişi var şu anda izleyen. Hadi bakalım.
Hemen biraz bekleyelim, gelsinler, coşsunlar.
Bakalım biz yine bir başlayalım yayınımıza. Azra yazsın bize şeyleri.
Öğretmenim süreyi kim tutacak?
Süreyi ben kolumdaki saatten tutacağım. Tarık hazır mısın?
Evet. Arka plan böyle.
Tamam. Başla dediğimde başlayacaksın Tarık. Başla.
Makedonya, Suudi Arabistan, Ermenistan, Hırvatistan, Uruguay, Malawi, Kamboçya, Norveç, Sudan, Gana, Arjantin, Dominika, Rusya, Honduras, Sırbistan, Macaristan, Belarus, Tonga, Çad, Mısır, Güney Sudan, Mozambik, Tokelau, Avusturya, Costa Rica, Malezya, Vietnam, Yeni Zelanda, Bulgaristan, Çin, Vatikan, Galler, Kanada, Yunanistan, Cebeli Tarık, Norfolk Adaları, Küba, Katalonya, Tibet, Angola, Maldivler, Darfur, İsviçre, Irak, Cezayir, Brezilya, Moğolistan, Kosova, Kuveyt, Tanzanya, Somali, Fransız Guyanası, Finlandiya, Nijerya, Porto Rico, Singapur, Suriye, Kırgızistan, Nijer, Zambiya, Filipinler, Jamaika, İran, Kamerun, Kenya, Lübnan, Türkiye, Yemen, Sri Lanka, Polonya, Çekya, Amerika Virgin Adaları, Guyana, Kuzey Kore, Sri Lanka, Danimarka, Papua Yeni Gine, Güney Kore, Filistin, Senegal.
Yetişemiyorum çekmeye. Bitti Tarık. Tamam. Say bakalım kaç tane oldu. Azra burada.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 83 oldu.
83 tane bayrak bildi 274'lük bayrakta. Tebrik ediyorum. Yani bu haritada oyunda bizim istediklerimiz gelmiyor. Şimdi az önce biri sormuştu Azerbaycan nerede diye. Uygulama kendisi koyuyor. Artık oradan ne denk gelirse bildiğini söylüyor. Evet, Azerbaycan burada zaten, onu da açmış olalım. Yani önümüze gelen bayrakları söylüyoruz. Biz bugün bir de Arif'e tebrik ediyoruz seni Tarık'cığım. Alabiliriz yerine. Arif'le biz ne yapacağız? Arif de bizim sınıfımızın diğer enlerinden bir tanesi. Şöyle yapalım. Avrupa Challenge'ımız vardı bizim. Şuradan haritayı ne kadar hızlı. Arif'cim gel. Resimli versiyonunu mu açalım?
Olur.
Aç bakalım. Arif'in de ne kadar hızlı yaptığını görün istedik. Afganistan'ı söyledi mi bilmiyorum. Uygulamanın adı Settera diye bir uygulama. Zaten biz linke, yani YouTube sayfamda sayfanın başında link sabit, oyunun linki. Oradan istediğiniz zaman açıp da oynayabilirsiniz. İçinde bir sürü coğrafya oyunu var zaten. Arif şimdi sana da başla dediğimde başla zaten.
Tezahürat yapabilir miyiz?
Nasıl?
Tezahürat yapabilir miyiz?
Çok fazla dikkatini dağıtmayacak şekilde. Arif hazır mısın?
Hazırım hocam.
Başla.
Kuzey Makedonya, Yunanistan, Portekiz, Belçika,
Evet.
Haydi Arif.
Moldova, Monaco,
Haydi Arif. Haydi Arif.
Slovakya, Fransa, Lüksemburg, İtalya, İsveç, Malta, Slovenya, Danimarka,
Çok iyi gidiyorsun. Helal.
Belarus, Avusturya, Arnavutluk,
Evet. Evet.
İsviçre, Norveç, Kosova, Kosova, Andorra, Finlandiya, İspanya, İzlanda, Litvanya, Bulgaristan, Polonya, Liechtenstein, Macaristan, Estonya, Bosna Hersek, Kıbrıs,
Aleykümselam Azerbaycan. Evet, hızlan. Biraz daha hızlan. Bulgaristan. Liechtenstein. Evet. Evet. Evet.
Letonya, Almanya, Çekya, Ukrayna, Vatikan, Romanya, Sırbistan,
Biraz hızlan. Çok az süren kaldı. Hı hı.
Helal.
Birleşik Krallık, Hollanda, İrlanda, Hırvatistan,
Hadi. Hadi.
Evet.
Hadi.
San Marino, Kanada,
Haydi Arif.
Rusya bitti.
Evet. Yani ne kadar? 40'ta açtım. 20 vardı. 1.48 mi oldu?
Evet.
Ha, şeyi bir açalım dur. Evet, skor zamanı burada ama biraz durdurmuştuk zaten açıp şey yapıncaya kadar. 1.48 olmadı. Bir 10 saniye falan düşerseniz sonucunu daha net göreceksiniz zaten. Daha önce de söyledik hani Arif'in bu konuda, Arif burada ciddi bir yani inanılmaz bir görsel hafızası var. Gerçekten bu anlamda Arif'i de tebrik ediyoruz. Zaten hepsi burada. Avrupa'da kaç ülke varmış?
36.
36. 36 <laughs> tane. 46 pardon. 46. Arif, Asya'yı falan da açabiliyorsun sen değil mi? Onları da yapabiliyorsun bildiğim kadarıyla. Yok şimdi yapmayalım. Başka bir canlı yayında da onu yaparız. Pazartesi günü de İstiklal Marşımız, pardon İstiklal Marşı diyoruz. Çanakkale şehitlerini anma günü için sınıfımıza bir pano hazırlayacağız. Pazartesi günü de açıp burada hazırladığımız panoyu da sizlerle paylaşmak isteriz zaten. Güzel bir etkinlik organize ettik çünkü.
Kaç kişi izledi?
Şu anda 505 var. Efendim Bartu?
Öğretmenim Türk bayrağı.
Türk bayrağı. Ha, Türk bayrağını da pazartesi günü onu da yapabiliriz. Türkiye haritasının üzerinde Türk bayrağını da açabiliriz. Bu arada abonemiz 19.000'e yaklaştı. Olanlara, abone olanlara, destekleyenlere biz yine herkese teşekkür ediyoruz. Videolarımızı yine paylaşmaya devam ediyoruz. Yayınlarda görüşmek üzere. Arif'ciğim alalım seni de yerine. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diyoruz. Bu arada videolarımıza süper teşekkürlerinizle destek olmayı da unutmayın.
Kanala abone olmayı unutma.
Görüşürüz. Hoşça kalın.